Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yeni videomuzda sizin karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu yine e, arabamızın eksikleri. Bu arabamızın eksiği kalorifer biraz geç ısıtıyor. Yani tıkanmak üzere gibi düşünelim. Bunun kalorifer musluğunu içine su basarak temizleyeceğiz. Herhangi bir e, kimyasal bir madde kullanmayacağız. İçindeki e, kirlenmiş suyu normal temiz suyla temizleyeceğiz. Olabildiği kadar işte. Şimdi arabamızın söküm videolarına geçelim, gerekli yerlere. Arkadaşlar şimdi kaloriferimiz, kaloriferimizin giriş yeri şu gösterdiğim parça, bakın şurada. Girişi burası. Çıkışı da şu yedek su deposunun altındaki bölüm, bak şurası. Şimdi buraya ulaşmak bayağı zor. Onun için e, şu hortumu sökmemiz gerekiyor. Mesela şunu çıkartalım. Bir de şurayı. Arkadaşlar şurayı biz şimdi söktük. Biraz da şuralara rahatlattık. Şu hortuma ulaşmak için. Şimdi penseyle de şurayı, bak şuradaki kelepçeyi sökeceğiz. Bak. Buradaki kelepçemiz biraz zorlu. Buradan sökebildiğimiz an burası da bayağı sıkıntılı. Bunun en kötü dezavantajı hortumun aşağı bakması. Düz gelse gene o kadar sıkıntı olmayacak. Ha, aha çıktı. Çıkıyor. Az daha. Tamam. Çıktı çıktı, bırak. Uğraş. Dur. Arkadaşlar bakın. Şöyle az yakından şunu göre, net bir görebilme. Bak şuradaki pası görüyorsunuz, bakın şurada. Bak ışık ya. Heh. Az daha şöyle gel. Şuradaki pası gördünüz. Bak görüyor musun? Zaten bu içinin paslandığının belirtisi. Bu paslanma niye olur derseniz de arabamız e, antifriz kullanılmadığı için böyle bir pas oluşuyor. Yani normal, normal çeşme suyu kullanıldığı için böyle paslanmalar oluşuyor. Bunu öne geçebilmek için sıfırından beri antifriz kullanmak daha doğru. Arkadaşlar şimdi burası çıkış hortumu. Bunun da ağzını açmamız lazım. Ee, tabi giriş çıkış diye bir şey yok. Mesela hortumun suyunu buradan verirseniz öbür taraftan çıkar. Oradan verirseniz de buradan çıkar. Yani giriş çıkış yeri aslında yoktur.
Sadece burada işte o kelepçeyi açmak biraz sıkıntı. Onun için uğraşıyoruz tabi. Arabamızın motorunun soğuk olmasına dikkat edin. Çünkü mesela bakın şurada arkadaşın eli egzoz manifolduna geldi. Ee, normalde el yanardı. Ve ayrıyeten de e, motor sıcak olduğu zaman da kalorifer peteğini soğuk suyla verdiğiniz zaman patlatabilirsiniz. Ona dikkat edin. Arkadaşlar şurada biraz zorlandık biz burayı sökmeyi. O yüzden bakın şuradan e, bu hortumun devamı var. Şöyle geliyor. Bak yedek su deposuna giriyor şuradan. Ve buradan da devam ediyor. Şuraya geliyor. Biz burayı söktük. Yani şurayı sökmek istiyoruz. Burayı söktüğümüzde de aynı mantığa erişmiş olacağız. Şimdi bak açılıyor bak tornavidanın ucuyla. Şimdi buradan su akacak arkadaşlar. Korkmanıza gerek yok. Hı. Tamam. Buradan hortumu e, temiz suyu buradan vereceğiz. Şöyle göstereyim ben size. Hatta hiç durdurmayalım videoyu. Hatta nasıl yapalım? Dur. Pense nerede? Arkadaşlar suyu verdik buradan. Bak buradan gidiyor. Öbür tarafa bak. Çıkan suya bak. Bakın aslında kamerada az önce bir hata yaptık. Çekemedik orayı. Ee, bir çamur aktı, görmeniz lazım. Orayı çek dayı. Halen çamur akıyor. Kamerada belli gayet. Yeri de çekin. Yeri de çek. Yavaş yavaş düzeliyor ama biz yaklaşık beş altı dakika daha e, böyle de, su devir daimi yaptırmak istiyoruz. İyice temiz su olana kadar.
Arkadaşlar şu an görüyorsunuz. Su artık temiz akmaya başladı. Yaklaşık e, altı yedi dakika oldu bu videoya. Görüyorsunuz tertemiz su akıyor. Artık kalorifer peteği olabildiğince temiz. Tabi ilaç kullanmadık. Normal çeşme suyuyla temizledik. Niye ilaç kullanmadık? Çünkü elimizde öyle bir imkan yok. Yani millet e, YouTube'da izlediğim kadarıyla poğaçası falan atıyor. O da kalorifer peteğine zarar. Biz böyle temizledik. E, bu bir iki sene gider en aşağı. O yüzden sıkıntı olmaz benim için. Gayet güzel. Peteğe zarar vermeden, motora zarar vermeden normal çeşme suyuyla bu şekilde temizliyoruz. Arkadaşlar bir de şu yedek su deposunun e, içini biraz yıkayalım. Şuradan geri suyla çıkacak bakın. Görüyorsunuz. Yedek su deposu. İlk baştaki akan kiri gördünüz. Bunun daha da fazlası kalorifer peteğinin içinden aktı. Yavaş aç suyu. Yavaş aç, yavaş. Olmaz. Bakın hafif tazyik vurdu. Görüyorsunuz rengi hemen geri değişti suyun.
Baksana.
Taşırma suyu. Ya işte bunlar arabanın bakımı, ihtiyaç. Bu şekilde araba biraz daha çabuk ısınır. Kalorifer çok çok iyi sıcak su verir. Onun dahilinde de sıcak hava verir.
Şuraya da bana bakayım.
Tamam, yeter. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Ee, elimizden geldiğince temizledik. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolar için beğeni, abone, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Arabamızın da hali bu şekilde. Altına akan sular sizi hiç korkutmasın. Görüyorsunuz akan sular böyle gitti.
Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.